ORGE sorusu var. Orge'ye baktığımızda Orge'de ciddi bir geri çekilme hareketi görmüştük. Burada geri çekilme hareketinde finansal sonuçların bozulması bence temel etmendi. ORGE çok güçlü finansal sonuçlar getiriyordu ama metro projeleri bir miktar aksıyor. Genel ekonominin soğuma durumu da bir miktar Orge'nin operasyonlarını da zorlayan bir etmen. Büyük ölçekte konut projeleri çok fazla geliştirilmiyor. Tabii ki şirketin çalıştığı projeler var yani burada. Yani Mandarin Otel projesi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama hem metro projelerinin bu dava süreçleriyle bir miktar aksaması, aynı zamanda dediğim gibi yüksek finansman maliyetini yarattığı konut stoğu artışındaki baskılar bir miktar buradaki projeleri de erteletiyor, yavaşlatıyor diyebilirim. Bozulmanın etkisiyle geri çekilme olmuştu. Ama şu anda çarpanlara baktığımda genel olarak makul bir görünüm bana işaret ediyor şirket. Aşağı yönlü çok ekstrem bir risk şu aşamada görmüyorum. Ne olması lazım burada? Bir miktar bu 50 günlük hareketli ortalama yani 71 75 seviyesini aşıp üzerinde bir hareket yapması lazım. Ama Bollinger üst bandına da yakınsamış durumda. Hareketli ortalamalarda çok uzak değil. Bir miktar yukarı yönlü en azından bu 72,5'lu seviyeleri aştıktan sonra bir dirençle karşılaşma ihtimali var. Henüz şöyle göstereyim. Henüz şu aşağı yönlü bir düşen trend var gördüğünüz gibi. Ve bu düşen trendin henüz bittiğini ben söyleyemem. Burada mesela 72-23 seviyesi bir yine direnç noktası olacak. Ama aşağı yönlü seviyenin gittiğini, artık bir yukarı yönlü hareketlerin başlayabileceğini sinyalini alabilmek için şu yukarı paralel çizgiyi kırmak gerekiyor. O da 75'li seviyelerin üzerine atmak anlamına geliyor. Bir miktar daha bekleyip bu en azından kısa vadeli aşağı yönlü trendin bittiğini burada teyit etmek lazım. Bu seviyelerde biraz daha dirençle karşılaşma ihtimali var. Ama temel anlamda aşağı yönlü risklerin de çok fazla baskın olduğunu düşünmüyorum. Yani buradan daha da böyle bir ciddi çekilme en azından beklemiyorum. Zaten yapacağı çekilmeyi yapmış durumda. 6 ayda %32'lik bir geri çekilme hareketini biz burada takip ediyoruz.